Bir süredir yaptığım araştırmalar sonucu Sude'nin Zeynep'in biyolojik kızı olamayacağı kanısına varmış bulunuyorum. Zeynep'in tabii bundan haberi yok. Yani Zeynep uzun yıllardır kızını arıyor ve aradığı kızını da bulduğunu düşünüyor şu anda. İşin kötüsü Zeynep'le kızı arasında, yani ana kız arasında bir bağ da oluştu.
E tabii. Kız babasını yeni kaybetmiş. E, tam tutunacak bir dal ararken de Zeynep Hanım imdadına yetişmiş.
Peki şimdi yani bu ortaya çıkınca, yani Sude'nin Zeynep'in kızı olmadığı ortaya çıkınca ne olacak? Yani bu kız çocuğunun başına ne gelecek?
E, Sude'nin bir akrabası ya da yakın bir tanıdığı var mıdır?
Şimdi benim bildiğim kadarıyla yok. Yani Sabri Bey öldüğünden beri ortaya çıkan birisi de olmadı. Gerçi mahkeme hemen kızı Zeynep'e verdi. Belki de ondan bir ihtiyaç olmadı.
Sude'nin eğer bir akrabası varsa mahkeme öncelikle kızı ona vermek isteyecektir.
Bir akrabası yoksa?
Eğer yoksa çocuğun yakınından, çevresinden biri. Yani hem kızı tanıyan, kızın da güvenebileceği ehil bir aile ya da bir kişi koruyucu ailelik yapabilir. Yani Sude'ye yanında bakabilir. Bir bakıcı gibi düşünün bunu. Ya da bir aile yakını. Ama eğer böyle biri bulunamazsa çocuk yetiştirme yurdu Sude için yeni bir yuva olmak zorunda.
Yani şimdi akrabası yoksa çocuğu tanıyan birisi yanına alabilir mi onu?
Eğer mahkeme tarafından koruyucu aileliğe uygun görünürse tabii alabilir Sinan Bey. E, mahkeme öncelikle çocukların ruhsal sağlığı ve gelişimi için sıcak bir aile yuvası ortamı sağlamak ister. Tabii bu kişilerin bu göreve ehil kişiler olması lazım. Koruyucu ailelik konusunda çok net şartlar var.
Anlıyorum. O zaman umut var. Peki o kız kendisine söylenen bunca yalandan sonra Zeynep'i isteyecek mi? Zeynep ona tekrar sarılabilecek mi? Sen nerede kalmak isteyeceksin Sude? Senin bir söz hakkın olacak mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.